Herkese merhaba. Ee, Bir hafta boyunca sosyal medya üzerinden bana yönlendirdiğiniz soruları şimdi video cevap olarak yanıtlayacağım ve damar cerrahisi ile ilgili kafanıza takılanları en azından bir miktar gidermeye çalışacağım. Bu soruları bir araya getirdik ve bir fanusta topladık. Sırayla elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışalım. Sevgi Hanım şu soruyu yöneltmiş bana. Merhaba hocam, ben D V T hastasıyım. Faktör beş Leiden mutasyonum var ve otuz altı haftalık hamileyim. Kan sulandırıcı kullanıyorum. E, muhtemelen kan sulandırıcı iğne kullanıyor e, Sevgi Hanım. Özellikle hamile hastalarda buna eşlik eden bir faktör mutasyonu, bir genetik trombofili yani pıhtıya meyil yaratan hastalık varsa bu hastaların gebelik boyunca kan sulandırıcı iğne kullanmaları mutlaka şart. Hatta bu kan sulandırıcı kullanımını gebelikten sonraki yani postpartum dönemdeki ilk iki ay boyunca devam ettirmeleri gerekiyor. Çünkü hem gebeliğin kendisi hem bebeğin kan akımının dolaşıma eklenmesiyle çok ciddi anlamda gebelik dönemi ve gebelik sonrasında biz derin ven trombozu ve akciğer embolisiyle karşılaşabiliyoruz. Burada en önemli şeyler kan sulandırıcı ilaç kullanımı, düzenli varis çorabı giyilmesi ve bol miktarda sıvı tüketilmesi. Tabii ki bu arada gebe hastanın olabildiğince çok hareket etmesi, günlük altı yedi bin adım yürümeye dikkat etmesi gerekiyor. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Ee, Ahmet Bey bana şöyle bir soru yönlendirmiş. Tıkalı olan damar ilerideki yaşlarda problem yaratır mı? Bacağımda yaraya e, yol açar mı diye. Ee, eğer bu bir toplar damar tıkanıklığıysa ve derin ven trombozuysa tabii ki ilerleyen yaşlarda bacakta tıkalı e, kronik derin ven trombozuna bağlı yara açılma riski var. Ancak bu konuda tıkanıklığın seviyesi çok önemli. Çoğu zaman dizin altındaki baldır venlerindeki pıhtılar e, yaraya yol açmaz. Ancak bu seviye yukarıya doğru çıktıkça dizin üzerine, kasık bölgesine, hatta karın içi damarlar tıkandığı durumda bacakta ciddi anlamda yara açılma riski var. Bunun da temel nedeni venöz hipertansiyon. Yani toplar damar içindeki kan eğer bacağınızdan kalbinize doğru geri dönemezse siz ayakta durduğunuzda ayak bileğinizde birikir. Önce ciltte kalınlaşma, daha sonra renk değişikliği dediğimiz hiperpigmentasyon ve en sonunda da bacakta kalıcı yaralar açılır. İnanın yara açıldıktan sonra bu hastalığın tedavisi oldukça güç. O yüzden bizim hedefimiz hastada yara açılmadan önce bu tıkalı damarları açarak hastada bir yara komplikasyonuna neden olmadan hayatın devam etmesine yardımcı olmak. Evet, video cevap seansımıza devam ediyoruz. Ee, Ebru Hanım Instagram üzerinden bize şöyle bir soru sormuş. Spor yaparken varis çorabı giymeli miyim? Ee, hayır, spor yaparken varis çorabı giymenize gerek yok. Çünkü varis çoraplarının temel görevi biz ayakta hareketsiz kaldığımız zaman baldır kas pompasını çalıştırarak ayağımızdaki kanın kalbe dönüşünü sağlamak. Yani bir anlamda venöz stazı, venöz göllenmeyi engellemek. Biz aktif şekilde spor yaparken, koşarken, yürürken, yüzerken, bisiklete binerken zaten baldır kaslarımız ileri derecede çalıştığı için Böyle bir desteğe ihtiyacımız olmaz. Yani aktif hareket ederken varis çorabı giymenize kesinlikle gerek yok. Bu bağlamda hastalarım bana en çok deniz kenarında varis çorabı giymeli miyim, yazın varis çorabı giymeli miyim diye sorarlar. Hayır, buna da gerek yok. Eğer direkt güneşin altında değilseniz ve aktif bir şekilde deniz kenarında da yüzüyorsanız, yürüyüş yapıyorsanız bu sıcaklarda varis çorabı giymenize gerek yok. Evet, yine sosyal medya Instagram üzerinden e, Hayri Bey bana bir soru yöneltmiş. Hocam bir damarımızın tıkalı olup olmadığını nasıl anlarız diye. Açıkçası bu atar damar ya da toplar damar tıkalı e, olup olmamasına göre değişiyor. Atar damar tıkanıklığı çok daha hayati, çok daha riskli bir tablodur. Ve tıkanan e, ekstremitenin damarın tıkandığı uzun kaybına kadar gidebilecek kötü komplikasyonlara yol açabilir. Bu anlamda bir atar damar tıkanıklığı olduğu zaman zaten örneğin bir bacak damar tıkanıklığında o bacağımızda ciddi bir soğukluk, uyuşma, ağrı hissi, nabız kaybı gibi bulgularla hasta acile gelir ve e, bu tablo olduğunda hemen bir tanısal yönteme başvurmak gerekir. Bir ultrasonla bakılır. Daha ileri e, evrede de B T anjiyografi, M R anjiyografi yöntemlerle hem karın içindeki hem bacaktaki tıkanıklıkların seviyesi ortaya çıkar. Toplar damar tıkanıklığında ise bizim için en önemli yöntemler tabii ki ultrason. Doppler ultrasonu biz aktif şekilde kullandığımız için pıhtının nereden başladığı, nereye kadar devam ettiği, ne kadar sürelik olduğu, hangi damarları tıkadığı konusunda Doppler ultrason bizim için altın standart. Ee, ama hastamızın herhangi bir şikayeti yoksa ben benim damarım tıkalı mıyım diye doktora gitmesine gerek yok. En başta söylediğim gibi damar tıkanıklığı ciddi anlamda bulgu verir ve bu bulgular eşliğinde ancak sizin doktora gidip tanısal bir yönteme başvurmanız gerekir. Evet, karıştıralım bakalım nasıl sorular gelmiş. Ee, Züleyha Hanım şöyle bir soru sormuş. Sorumuz varisle ilgili. Ee, bacak damarlarımda ince ve kalın varisler var. E, görsel olarak çok rahatsız oluyorum. Ne yapmalıyım diye. E, açıkçası burada ilk yapılması gereken konuyla ilgilenen bir damar cerrahına başvurmanız olacaktır. Ee, sadece dışarıdan gözüken kozmetik sıkıntı yarattığı düşünülen varisler esasında daha derinlerdeki bizim derin damarlarımızdaki bir kaçağın ilk bulgusu olarak ortaya çıkabilirler. Biz bunu hep buzdağının görünen kısmı diye anlatıyoruz hastalarımıza. Sadece bacağa bakarak, bacaktaki kılcal varislere bakarak direkt kozmetik tedaviler planlamak çoğu zaman hastanın hem zamanını hem parasını e, e, harcamasına neden olur. Bu anlamda bu tarzda gelen hastalarda mutlaka önce ultrasonla derin damarların değerlendirilip bir kaçak olup olmadığından emin olunması lazım. Eğer derin damarlarda bir kaçak varsa önce bunun tedavisi gerekli. Eğer derin damar kaçağımız yoksa, ilerlemiş bir venöz yetmezlik hastalığımız yoksa direkt kozmetik tedaviye geçilmek şeklinde bu tedavi yönlendirilebilir. Çok fazla soru gelmiş. Umarım yanıtlayabileceğiz hepsini.
Ee, evet, kapakta gene varisle ilgili bir soru gelmiş. Bu aslında bana çok fazla yönlendirilen sorulardan biri. Kapak tamiri. Ee, Ceren Hanım şöyle bir soru sormuş. Hocam kalp kapakçığı tamir edilebiliyorken niye toplar damar kapakçığı tamir edilemiyor? Ee, bu aslında çok doğru bir bilgi değil Ceren Hanım. Toplar damar kapakçıkları da tamir edilebilir. Ancak e, toplar damar kapakçıklarının tamir edilebilmesi için çok e, rigid bazı endikasyonlar var. Her kaçağı olan hastanın kapağı tamir edilecek diye bir şey yok. Ee, hani yılda bizim yaptığımız kapak tamiri sayısı iki üçü geçmez. Bu konuda maalesef derin venöz yetmezlik, iç varis Türkiye'de çok fazla suistimal edilen bir konu. Ee, her hastaya biz sana kapak tamiri yapıyoruz diye ameliyatlar yapılıyor. Farklı yöntemler uygulanıyor. Şimdi onun çok detaylarına girmek istemiyorum. Ancak gerçekten kapak tamirini hak eden bir hasta Türkiye'de ben size söyleyeyim bir elin parmaklarını geçmez yılda. Evet. Bu da yine kapakçık ameliyatı ile ilgili Erhan bir, bir soru sormuş. Ben D V T hastasıyım. Faktör beş Leiden mutasyonum var. Şimdi derin ven trombozu geçiren bir hastada kapak tamiri yapılmaz. Bu e, tamamen e, uygun olmayan bir e, yöntem ve tedavi arayışı aslında. Çünkü derin ven trombozu geçirildiği zaman kronik dönemde artık geriye tamir edilecek bir kapak kalmaz. Pıhtıyla iç içe olan kapaklar dejenere olurlar ve tamamen yok olurlar. Kronik pıhtının içindeki kapakları tamir ediyorum diye bir tedavi söz konusu değildir. Burada asıl amaç bu kronik tıkanıklığı açıp kanın kalbe geri dönüşünü sağlamaktır. E, şunu söyleyeyim, e, toplar damar tıkalı olduğu zaman ayak bileğinde yaklaşık iki yüz milimetre civa basınç olur ve bu yaraya yol açar. Ama toplar damarda kaçak olduğu zaman bu basınç sadece altmış milimetre civaya kadar ulaşır ve bu bacakta yaraya ulaşmaz. Yani biz damar cerrahlarının temel hedefi öncelikle tıkanıklığı açmaktır. Sonrasında yetmezlikle mücadele etmek için elimizde çeşitli alternatifler var. Bu nedenle D V T geçirdiyseniz lütfen kapak tamiri vesaire gibi sorunları kendinizden uzak tutun. Düzenli varis çorabınızı giyin ve e, ultrason takiplerinize de düzenli gidin diyoruz. Evet, video cevap bölümümüze devam ediyoruz. Bir hafta boyunca sosyal medyadan inanılmaz fazla soru geldi. Bunları yanıtlamaya devam edeceğim. Böyle bir ilgi gösterdiğiniz için açıkçası teşekkür etmek istiyorum size. Ee, bakalım Burcu Hanım nasıl bir soru sormuş. Burcu Hanım, cerrahi müdahale olmadan sadece kılcal varislerin tedavisi var mı diye sormuş. Evet, tedavisi mümkün. Ancak böyle bir tedaviye başlamadan, yani kozmetik tedaviye başlamadan önce mutlaka hastanın Doppler ultrasonunun yapılıp derin toplar damarlarında kaçak olmadığı, ameliyatlık bir durumunun olup olmadığının kontrol edilmesi gerekir. Çünkü eğer bu kaçak varsa kozmetik tedavinin hiçbir anlamı olmaz. Boşuna vaktinizi ve paranızı harcarsınız. Kozmetik tedavileri köpük damarların çaplarına göre köpük skleroterapi, lazer ablasyon ya da termokoagülasyon yöntemleriyle yapıyoruz. Bu tedavilerin hepsi poliklinik şartlarında uygulanan, Hastanın hastanede yatmasına gerek olmayan, çok fazla ağrı hissedilmeyen, günlük aktivitelerinizi etkilemeyecek günübirlik tedaviler. Ancak tedaviden alacak yanıtla en az iki üç ay sürüyor ve özellikle bacaklarınızın güneş görmemesi gerekiyor. Bu nedenle bu tarz kozmetik tedavileri genelde Eylül, Ekim, Kasım ayları gibi başlayıp Nisan, Mayıs aylarında bırakıyoruz. O yüzden böyle problemleriniz varsa yaz dönemi gelmeden önce kışın ortasında mutlaka hekiminize başvurmanızı öneriyorum. Evet, Emel Hanım bize Instagram üzerinden şöyle bir e, soru yöneltmiş. Anjiyo olmuş. Anjiyo sırasında kasıktan geçiş zor oldu. Bacak anjiyosu önerildi. Problem var mıdır acaba diye. Tabii bu konuda biraz ayrıntı vermesini ben e, isterdim. Atar damar anjiyosu mu oldu? Toplar damar anjiyosu mu oldu? Özellikle kronik derin ven trombozundan bahsediyorsak, yani yıllardır tıkalı bir damar varsa elimizde ve bunun geçişinde zorlanıldıysa işlem sırasında e, daha farklı yöntemlere başvurmak gerekiyor. Biz bazen telle geçemediğimiz, anjiyografik olarak geçemediğimiz damarlarda kası açarak cerrahi olarak o bölgeyi temizliyoruz. Buna endoflebektomi diyoruz. Oraya yeni bir yapay damar ya da bir damar parçası, bir patch dikerek damarın devamlılığını sağlıyoruz. Yine kronik derin ven trombozunda eğer kasıktan geçilemediyse bu tabii ki kişinin tecrübesine, merkezin bu konudaki deneyimine çok bağlı. E, İlla aynı yoldan geçmeye gerek yok. Biz bazen antegrad, yani aynı bacaktan geçemediğimiz hastalarda diğer bacaktan girip karnın içinden dönüyoruz ya da boyundan girip yukarıdan aşağı iniyoruz. Bir şekilde o tıkalı damarın içinden bir saç teli kadar ince bir teli geçiriyoruz ve geçirdikten sonra aslında işlem bitmiş oluyor. Çünkü çeşitli çaptaki balonlarla orayı genişlettikten sonra o bölgeye stent koyup damarı tamamen açık hale getirebiliyoruz. Ancak bu bir atar damar anjiyosu ise ciddi bir tıkanıklık varsa mutlaka bunun da bir B T anjiyografi ile değerlendirilip geçilmeye çalışılan kısmın sonrasında ciddi bir darlık, kalsifikasyon var mı yok mu buna da bakmak gerekiyor. Yani e, Emel Hanım'a benim önerim bir sonraki aşamaya geçip biraz daha ileri bir görüntüleme yöntemi B T anjiyografi ya da M R anjiyografi yaptırmasıdır. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Instagram üzerinden gelen bir soru, Ceren Hanım bunu sormuş. E, piyasada kullanılan çeşitli varis tedavi ilaçları var. Bunlar Doxium, Daflon, Venetrex gibi. Bunların farkı nedir e, ve öneriyor musunuz diye sormuş hastamız. E, açıkçası temelinde bu ilaçların yaptığı şey aynı. E, aynı grip olduğunuzda kullandığınız semptomatik tedaviler gibi. Yani grip olduğunuzda ateş düşürücü kullanırsınız. Bu ilaçlar da bacağınızda toplar damar yetmezliği sonucunda oluşan ödemi, ağrıyı bir miktar geçiren ilaçlar. Ee, ve sürekli kullanımı önerilmemekle beraber üç aya kadar kullandırıyoruz. Ancak şunu özellikle belirtmek istiyorum ki bu ilaçlar damarınızın içindeki kapakçıkların yetmezliğini gidermezler. Hastalığın etiyolojisini, hastalığın nedenini ortadan kaldırmazlar. Sadece hastalık sonucunda oluşan ödem, ağrı, bacakta ağırlık hissi, kaşıntı gibi semptomları ortadan kaldırırlar ve ilacı bir gün içmezseniz ertesi gün semptomlarınız yeniden ortaya çıkar. Biz ameliyat ettiğimiz hastalarda bir süre bunu kullanıyoruz ya da ameliyattan sonraki dönemde bacakta eğer çok ciddi bir harabiyet, venöz ülser, hiperpigmentasyon, ciltte kalınlaşma, çok ciddi kronik yaralar varsa bu ilaçları kullanmaya bir miktar devam ediyoruz. Ancak çok ileri bir venöz yetmezlik varsa sadece ilaç tedavisi kullanmak yeterli olmaz. Mutlaka hemodinamik bir düzeltme gerekir endovenöz ablasyon yöntemleriyle. Bu anlamda da Ceren Hanım'a önerimiz Doppler ultrason yaptırıp gerçekten ilerlemiş bir kaçağı olup olmadığını teyit ettirmesi olacaktır. Evet. Aysel Hanım'dan yine sosyal medya aracılığıyla bir soru almışız. Kendisi venöz yetmezlik ve derin ven trombozunun farkını sormuş ve her venöz yetmezlik hastası D V T adayı mıdır demiş. Bu aslında güzel bir soru çünkü çok fazla karıştırılıyor. Kendi gruplarımda, sosyal medya hesaplarımda ya da derin ven trombozu ile ilgili gruplarda bunun karıştırıldığını görüyorum. Açıkça bu ikisini birbirinden ayırmak gerekiyor. Çünkü ikisi birbirinden tamamen farklı hastalıklar. Venöz yetmezlik toplar damarların içindeki kapakçıklarda yetmezlik sonucunda oluşan bir hastalık ve bunun sonucunda oluşan genişlemiş damarlara biz varis diyoruz. Bu hastalık halk arasında varis hastalığı olarak adlandırılıyor. Derin ven trombozuysa yine toplar damarları ancak derindeki kanın yüzde doksan beşini taşıyan, bizim dışarıdan gözle göremediğimiz kaslarımızın içinden giden ana toplar damarları ilgilendiren ve bu damarların içinde pıhtı oluşumuyla karakterize bir hastalık. Çok daha ciddi bir hastalık. Derin ven trombozunu oluşturan pıhtıdan kopan bir parçanın akciğere emboli atmasıyla hayatımızı bile kaybedebileceğimiz kadar ciddi bir hastalık. Bu ikisi birbirinden hastalık olarak ayrı. Ancak derin ven trombozu geçiren bir insanda ilerleyen dönemde venöz yetmezlik de gelişebiliyor. Çünkü derin ven trombozunun uzun dönem sonucu posttrombotik sendrom. Yani kapak harabiyeti gelişiyor pıhtıya bağlı ve bu hastanın kapakları da kaçırdığı için hem damarı tıkalı hem de venöz yetmezliği olan bir varis hastasına dönüşüyor. İşte bu olabilecek en kötü senaryo. Çünkü bunun sonucunda on yıl içinde yüzde altmış oranında hastanın bacağında renk değişikliği, hiperpigmentasyon ve varis yarası açılma riski maalesef var. Evet. Esma Hanım bize sosyal medya üzerinden şöyle bir soru sormuş. Soru gene aslında hem derin ven trombozunu hem de venöz yetmezliği içeriyor. Derin ven trombozunun sebeplerinden olan damar içindeki kapakçıklar ameliyatla düzeltilir mi demiş. Aslında bu çok doğru bir soru olmamış. Çünkü damarlarımızın içindeki kapakçıkların görevi bacağımızdaki kanın kalbe geri dönüşünü sağlamak. Bunlar derin ven trombozunu neden olmazlar. Ancak derin ven trombozu olduğunda bu kapakçıklar zedelenirler. Ancak daha önceki sorularda da belirttiğim gibi maalesef derin ven trombozuna neden olmuş bu kapakçıkların harabiyeti cerrahi tedaviyle düzeltilmesi çok kolay bir tedavi yöntemi değil, hatta önerilmiyor. Bizim kapak tamiri yaptığımız hastaların derin ven trombozu geçirmemiş olması gerekiyor. O kapakların sağlam ancak genişlemiş olmaları gerekiyor. Bu da sadece doğuştan kapağı olmayan ya da çok nadir konjenital bazı semptomlarda oluyor. Yani her derin ven trombozu geçiren ve buna bağlı kapak yetmezliği gelişen hastada derin venöz tamir yapılmaz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Evet, Zeynep Hanım yine sosyal medya üzerinden şöyle bir soru yöneltmiş bize. Bu soru da derin ven trombozu ile ilgili. Derin ven trombozu ayakta yaraya neden oluyorsa sebebi nedir? Bunu kısaca özetledik bazı sorular nedeniyle. Şimdi derin ven trombozu demek bacaktaki ana toplar damarların tıkanması anlamına geliyor. Ve bu bacağımızdaki ana toplar damarlar kanın yüzde doksan beş ila doksan yedisini taşıyorlar. Yani bu bir otoban gibi düşünebilirsiniz, bacağımızdaki en önemli otoban. Bu otobanda bir kaza olup trafik sıkıştığında aynı o trafiğin saatlerce akmadığı gibi bacağımızdaki kan akımı da maalesef o damarların içinden kalbimize geri dönemiyor ve ayak bileklerimizde birikiyor. Uzun süreli ayakta kaldığımızda bu ayak bileklerimizde biriken fazla kan venöz staza, damarların genişlemesine neden olup önce kalıcı ödeme yol açıyor. Bu ödem devam ettiği zaman bacak damarları içinde bir miktar demir pigmentinin de birikimiyle hiperpigmentasyon dediğimiz artık kalıcı renk değişiklikleri başlıyor. Bu yetmezlik ve tıkanıklık devam ettiği zaman, yani venöz hipertansiyon, damarlarımızın içindeki toplar damar hipertansiyon devam ettikçe de zaman içinde cildimiz inceliyor ve yaralar açılıyor. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Her derin ven trombozu hastasının bacağında yara açılacak diye bir şey yok. Ancak kasık ve üzerindeki pıhtılarda, yani bizim iliofemoral derin ven trombozu dediğimiz hastalarda on yıl içinde yüzde altmış ila seksen bacakta yara açılma ihtimali var. Posttrombotik sendroma doğru bir gidişat var. Bu anlamda e, hastaların takibini yaparken pıhtının seviyesi, hangi damarları tıkadığı, yetmezliğin eşlik edip etmediği gibi faktörler söz konusu bizim için. Ve demin de söyledim, bu hastalarda kapak tamiri gibi tedavi söz konusu değil. Öncelikle tıkanıklığın giderilmesi, bacaktaki kanın düzgün bir şekilde kalbe geri dönmesinin sağlanması lazım. Evet, yine bir bayan hastamızdan Ebru Hanım'dan şöyle bir soru gelmiş. Baldır kaslarını geliştirmek varisi yok eder mi? Tedaviye katkısı olur mu? Ee, hareket etmek, baldır kaslarını kullanmak, yürümek, yüzmek, koşmak, bisiklete binmek, bunların hepsi toplar damar içindeki basıncı düşürerek bacağınızı rahatlatır. Ancak ilerlemiş bir varis hastalığını maalesef tek başına Düzeltmez. Eğer hastalık ilerlemişse demin saydığımız endovenöz radyofrekans ablasyon, endovenöz lazer ablasyon ya da yapıştırıcı bazı tekniklerle bu kaçağın durdurulması lazım. Sonra hastanın hayatına harekete eklemesi, bol bol yürümesi ve baldır kaslarını çalıştırarak bu basıncı düşürmesi lazım. Yani tek başına yürümek sizi korumaz, tek başına yürümek sizi hastalığı tedavi etmez ama hastalığın semptomları olan bacaktaki ödemi, ağrıyı azaltmak anlamında size çok büyük fayda bulunur. Tabi sadece yürümek değil, bacakları yüksekte tutmak kalp seviyesinden, soğuk ortamlarda bulunmak, varsa hamam, kaplıca, sauna gibi yerlerde, sıcak yerlerde bulunmamak da varis hastalığının koruması açısından çok önemli önlemler bizler için. Evet, Aysel Hanım bize şöyle bir soru sormuş. Bir hasta en fazla kaç defa toplar damar ameliyatı geçirebilir? Açıkçası bu hastalığın etiyolojisine bağlı. Bizim bacağımızda toplam iki tane junction kavşak var. Kasık bölgesinde ve diz arkasında. En önemli bölgeler varis hastalığının gelişimi için bu bölgeler ve bir bacakta iki tane, iki bacağımızda toplam dört tane potansiyel varis ameliyatı bölgesi var. Ancak bunlar dışında aksesuar safen venler, perforan venler gibi çeşitli noktalar da kaçağa neden olabilir. O nedenle en fazla demeyelim ama bir potansiyel olarak dört tane varis ameliyatı olabileceğimiz bölge var diye anlatabiliriz hastamıza. Evet, bugün gayet iyi çalıştık. Sizden gelen birçok soruyu yanıtladığımı düşünüyorum. Ben öncelikle sosyal medyadan bu kadar ilgi gösterip vakit ayırıp bu soruları yazdığınız için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olabilmiştir. Kafanıza takılan, netleşmeyen soruları yine lütfen bana sormaya devam edin sosyal medya üzerinden. Her hafta topladığımız bu soruları ben size video cevap olarak cevaplamaya çalışacağım. Maalesef koronavirüsün olduğu, pandeminin olduğu bir dönemde hastaneye gelemeyen hastalarımız için bu şekilde biz onların evlerine e, telefonlarla, bilgisayarlarla ulaşmayı hedefliyoruz. Kafanıza takılan, yanıt bulamadığınız her soruyu bana direkt mesaj olarak sorabilirsiniz. Elimden geldiğince damar cerrahisi ile ilgili olarak tüm sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. İlginize teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.